Ben size şöyle bir rakam söyleyeyim.
2023 yılında göreceğiz.
Şöyle bir rakam söyleyeceğim size. Şuradan bulmaya çalışacağım rakamı. Enflasyon hedefiyle ilgili bakın çok ilginç bir şey söylemiş.
Evet, enflasyon raporu ile ilgili de aslında söyleyeceklerimiz var.
Evet.
Enflasyon
Bakın.
Şimdi enflasyon raporu, 3. enflasyon raporu, çok kısa bilgi vereyim seyircilerimize. Enflasyon tahmini biraz değil fazlasıyla yükseltildi. Merkez Bankası Perşembe günü 3. enflasyon raporunu yayınladı. Aradaki fark yalnızca 17,6 puan değerli izleyenler. Yani bir rapordan diğer rapora ne oluyor? Nisan'dan Temmuz ayına olan fark 17,6 puan bir revizyon geldi enflasyon tahmini için. Yıl sonu enflasyon tahmini %42,8'den %60,4'e yükseltildi. Hani enflasyondan perişan olan o ülkeler var ya, işte Almanya, ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri, o ülkelerde oluşan o yıllık bazdaki enflasyonun bir kat fazlasını biz revizyon olarak yaptık Merkez Bankası raporunda.
%23 diyor.
Bu ne kadar vahim bir durum aslında, değil mi?
Naz Hanım, sanayici dediğiniz, işletmeci dediğiniz bir projeksiyon yapar. Yani yarını, ertesi günü, bir günlük değil aslında aylık, bir yıl sonrasını, 2 yıl sonrasını öngörmesi lazım.
En önemli şey öngörülebilirlik diyebilir miyiz sanayici için?
Şimdi, evet, siz şimdi sanayicisiniz. Ben de karşınıza geldim. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu olarak seyircilerimizin affına sığınırım. Bir 2-3 dakikalığına Şahap Kavcıoğlu rolüne bürüneyim. Ben Ocak ayında size dedim ki Türkiye'nin 2023 enflasyonu, 2022 bu yılın enflasyonu %23,2 olacak. Ocak ayının ortasında. Sonra Nisan ortasında geldim, dedim ki Nisan sonlarına doğru %23 olmayacak, %42 olacak dedim. Dün de geldim dedim ki %40 değil dedim, 42 değil dedim, %60 olacak. 70 mi 60 mı ne dedi?
%60,4'e yükselttiler.
60,4 olacak. Şimdi siz bana şunu demez misiniz?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya İbrahim, evet. Biz de dalga mı geçiyorsun ya? 3 ayda bir, 3 aydan 3 aya, 3 aya, 2'ye 2'ye katladın enflasyon tahminini. Arkadaş sen hiç mi yarınını öngöremezsin ya? Yarınını öngöremeyen Merkez Bankası Başkanı gidip sanayicilere stok yapmayın, merak etmeyin, her şey iyi olacak nasıl diyebilir? Bunu diyebilmek için insanda bir vicdani ve ahlaki bir yapının olması lazım.
Ama
Vicdani ve ahlaki yapı olacak ki gidip orada konuşurken ya ben ne dedim de ne oldu? Ben sanayiciye ben ne dedim? Ben dedim ki sana ekonomi yönetimine, ülkeye Ocak ayının ortasında dedim ki enflasyon birinci sunumunda enflasyonumuz %23 küsür olacak. İkincisinde 3 ay sonra dedim ki %40 küsür olacak. 3 ay daha geçti %60 küsür olacak. Ha, devamı.
Nurettin Nebati'ye de dedi ki, Nurettin Nebati dedi, sen de dedin ki dedi, 2023'te enflasyon tek hane olacak. Çok beklersin Nurettin dedi Şahap Bey. Çok beklersin dedi. Gelecek yıl enflasyon %19 dedi. Bunu Şahap Kavcıoğlu söyledi.
Evet.
Enflasyon programında gelecek yılın enflasyonu %19 dedi. Şimdi Nurettin'e mi bakacağız? Şahap'a mı bakacağız? Kime bakacağız? Kuyudan taşı kim çıkaracak? Naz Hanım. Kuyudan taşı kim çıkaracak? Bakın bu çok önemli bir nokta. Kuyuya taşı attılar ama kim çıkaracak bilmiyorum. Burada verileri bakın.
Ama sorsanız da dünyanın sorunu enflasyon.
Diyor ki
Biz yine iyi ayrışıyoruz. Öyle deniyor ya işte Şahap Kavcıoğlu en son şunu da söyledi.
ya onu gitsinler.
Para politikası ve modelimizi değiştirmeyeceğiz. Çünkü dünyada şu an resesyonun konuşulmadığı tek ülke Türkiye dedi. Yani hiçbir risk yokmuş gibi işte resesyon riskimizin de olmadığını varsayıyor Sayın Başkan.
Hatta onun için CDS'i de kabul etmiyor.
CDS siyasi bir göstergedir diyor. Yani CDS bağımsız bir gösterge değil midir?
Evet.
Öyle değil mi?
Piyasada alınıp satılan bir enstrüman.
Yani bir grup, bir ekonomist şeyi de onu açıklamıyor değil mi? Yani bağımsız bir gösterge.
Hayır, açıklamıyor. Bağımsız bir enstrüman. Alınıp satılan, yani siz burada siyasi bakarsanız zarar edersiniz. Objektif bakarsanız kar edersiniz. Yani alınıp satılan bir ürün bu. Alınıp satılan bir ürün. Risk primi, ülkenin risk primi. Ha dersiniz ki ben Moody's'in, Standard & Poor's'un, Fitch'in kredi notlu Türkiye'ye çöp notu vermişler.
Kurumlara karşı çıkarsınız. O bile.
Türkiye'yi çöpten değersiz görüyor bunlar. Dersin ki ben bunlar siyasi davranıyorlar, bunların notlarına bakmam. Ya CDS'i kabul etmeyen ilk siyasi şey adam çıktı, kamu yöneticisi çıktı. <laughs> CDS'i kabul etmiyor. Daha niye? Ama buna gülmeyelim.
Evet.
Yani Şahap Bey dünya merkez bankalarının hepsinin yanlış yaptığını, bir tek kendisinin doğru yaptığını söyleyen bir kişiden ne beklersiniz?
Trajikomik. Hipnotize olmuş gibi aslında kendisi, değil mi?
Hayır. Bu bakın tekrar söylüyorum. Bu sözlerin hiçbiri Şahap Kavcıoğlu'na ait değildir. Bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşleridir. Sarayın görüşleridir. Oradaki ekonomi danışmanlarının görüşleridir. O danışmanlara bayılan, o danışmanları çok seven, o danışmanların görüşleri uğruna ülke ekonomisine gerçekten önemli değerler vermiş olan Ali Babacan'ı, Mehmet Şimşek'i hain neredeyse durumuna getirip şey yapan, hatta en son Lütfi Elvan'la Naci Ağbal son çare bu işi düzeltirken de onları postalayan, pardon yollayan neyse. Kimdi? Sayın Cumhurbaşkanı. Ben bu faizcilerle bir arada olamam dedi. Ya bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızındır. Bunlar Şahap Kavcıoğlu. Şahap Kavcıoğlu kim? Nurettin Nebati kim? Bunlar resmi görüşü yansıtan birer aktör. Protokolcüler. Bunlar protokol elemanı.
Siz kukla demiştiniz hatta bir yayınınızda.
Protokol elemanı demiştim. Yani protokol şeyleri.
Evet.
Şimdi bakın ama bu yapılanların sonucu Burada şeyleri verdik. Yani Sayın Kavcıoğlu kendi rakamlarını, kendi bankasının rakamlarından haberi yok. Piyasadan haberi yok. Ekonominin işleyişinden haberi yok. Şeyden haberi yok. Bütün bunların sonucu neye gelecek? Vakit daraldığı için birkaç cümle şu kara kışa, açlık sınırı kara kışa girelim mi?
Girelim. Gıdadan konuşacağız belli ki.
Gıdadan konuşalım. Naz Hanım çok tehlikeli, çok tehlikeli olduğu için söylüyorum.
Şimdi açlık sınırı açıklandı. 6.840 liraya yükseldi. Yoksulluk sınırı ise 22.279 lira oldu.
Yoksulluğu söylemeyin. O artık Türkiye'de lükse girdi.
Şimdi ülkenin %50'si asgari ücret alıyor.
Bakın, tekrar ediyorum. Türkiye'de yoksulluk lükse girdi.
Evet.
Türkiye'de yoksulluk lüks oldu. Artık açlıkla uğraşıyoruz. Bizim sorunumuz açlık. 6840 lira dediğiniz şey ortalama ücretin üzerinde. Türkiye'de ortalama ücret 6500-6600. Son ayı açıklanmadı. Nisan ayı da en son 6500.
Yani açlık sınırının altında.
Açlık sınırının altında.
Türkiye'nin en büyük toplum kesimleri açlık sınırının altında yaşıyor.
Çalışanlar evet. Ama daha önemlisi şu, bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Geçen yıl Haziran ayında buğday fiyatı 1.98 liraymış, tarla fiyatı söylüyorum. Bu yıl Haziran'da 6.10 liraya çıkmış. 3.1 kat artmış.
Maliyet artışlarından ötürü.
Tarlada.
Tarla, daha markete de bakmıyoruz.
Mısır 1.69'larda 5.40 liraya, 3.2 kat artmış. Arpa mesela 1.86 liraymış, 5.35'e çıkmış, 2.9 kat artmış. Mesela size şöyle söyleyeyim. Karpuz geçen sene 90 kuruşmuş. Bu sene 2.92 lira, 3.2 kat artmış. Domates geçen sene 1.93 liraymış, bu sene 5.63 lira tarlada. 2.9 kat. Dikkat ediyor musunuz? 2.7, 2.8, 2.9, 3.1, 3.2. Ortalama 3 kat artmış. Yani geçen sene mesela dolmalık biber 1.68 liraymış, 7.83'e çıkmış. 4.7 kat artmış. Patlıcan 2 liraymış, 6 lira olmuş. 2.9 kat artmış. Kuru soğan 75 kuruşmuş, şimdi 2 lira tarla fiyatı. 2.7 kat. Patates geçen sene 1 liraymış tarlada. Şimdi 4.61 lira. Yani ortalama ürünler 3 kat artmış tarla.
Bu fiyat artışlarını neye bağlamak gerekir peki?
Tarlada maliyet arttı. Gübre desteği vermedin, mazot desteği, girdi maliyetleri.
Girdi maliyetlerinin artışından ötürü diyorsunuz.
Özellikle çiftçi gübre ekemedi tarlasına.
Hı hı.
Gübre ekemediği için ürünler azaldı, ürün şeyleri azalıyor. <clears throat> Şimdi bunun bizi bugün değil. Şimdi
Çünkü daha tarımdan yani sahadaki fiyat artışlarından bahsediyorsunuz. O tüketiciye gelene kadar bu demek oluyor ki kışın aslında biz bu fiyat artışlarının çok daha tırmandığını göreceğiz.
tabii. Bakın şimdi mesela Haziran ayı taze fasulye 11.50 lira diyor.
Doğru mu?
Dün akşam şey vardı. Burada İnan Bey'in programında bir şey vermiştik.
AK Partili bir vekil pazarda Manisa'nın bir ilçesinde vatandaş diyor ki o ilçenin adını söyleyerek taze fasulye diyor 30 lira 30 lira, burada bile 30 lira diyor. Tarla fiyatı 11.2. Şimdi 11.50 Haziran. Bir, patates üzerinden gideyim isterseniz veya nereden gideyim? Domates üzerinden de olabilir. Bu ürünlerden. Şimdi patates tarlada 4.61, geçen yıla göre 3 kat artmış. Tarlada 4 lira olan, 4.60 lira olan rafta 12-13 lira. Yaklaşık 3 katta oradan geliyor. Raf ve tarla farkı. Bir de şu var. Yaz aylarında 4 lira tarlada olan patates, kış aylarında tarla fiyatı 2,5-3 kata artıyor. Yani 8-9 liraya çıkıyor. Kış aylarında 8-9 liraya çıkan patatesin 3 kat raf fiyatı olduğu zaman nedir? 25-30 lira. Söyleyeyim. Bu kış patates 25-30 lira. Bu kış buğday, evet, bu kış buğday, şimdi bu buğday mesela buğday ununun şeyini söylüyorum.
Tarladaki fiyatlara bakarak bunu öngörüyorsunuz.
Şubat ayında şeyi 9 liraymış. Şimdiki fiyatlar uçtu. Ama bu kış buğday fiyatı ve buğday unu fiyatı ekmeğe yansımasını biraz daha kısa tutuyoruz. Yani muhtemelen ekmek 7, 8, 9 lira civarında çıkacak. En az bu kış ekmek fiyatı. Bir tane ekmek 8-9 lira, 7, 8, 9 lira bu kış. Domatesi ne görüyoruz? Domates bu kış 35-40 liraya çıkacak. 35-40 liraya. Patlıcan mesela bunlar çok daha hızlı çıkıyor böyle. Çok daha fazla şey çıkıyor. Mesela nohut. Nohutun 15 lira tarla fiyatı, 22 lira filan şeyde Şubat ayı fiyatı. Yani biz bu kış nohut, kuru fasulye bu tür ürünleri aşağı yukarı şu anki fiyatlara bakın. Şu anki fiyatlara bakın. Bu kış bu ürün fiyatları yaklaşık 2 kat daha artış yaşayacak.
Yani Sayın Kavcıoğlu'nun söylediği gibi o emtia fiyatlarındaki düşüş falan hiçbir işe yaramayacak.
Emtia fiyatıyla alakamız yok. Biz şu anda başka bir şeyi anlatıyoruz. Başka bir dünyamız var. Bu kış gıdada öyle bir sorun bizi bekliyor ki gıdada. Mesela gıda enflasyonu %95 ama tarla fiyatı %149.
Evet.
Bu ne demek? Arkadan bir zam şeyi bekliyor bizi. Zam fırtınası bekliyor. Büyük bir zam fırtınası. Bu kış kara kış. Sayın Veysel Ulusoy geçen yıl yazardı. Geçen kışı çok zor geçecek. Ben onu söyleyeyim. Geçen kışı mumla arayacağız. Bu kış gıdada Büyük ama çok büyük sorun var.
Gıda ve barınma temel ihtiyaçlarımız bir de.
Bunun temel ihtiyacımız tabii.
Yani bu iki temel ihtiyaç Türkiye'de bir kriz haline gelmiş durumda.
Temel ihtiyaç
İnsanlar ne geçimini sağlayamadığı için gıdaya erişimi olamayacak. Kara kış diyorsunuz. Fiyat artışlarının arttığını, daha da arttığını göreceğiz.
neler?
Bir yandan kiralar, yani ev almak zaten o sabit ücretli için artık imkansız hale gelmiş durumda.
Kirayı zaten ben onun için ben mesela birkaç daha böyle parametre varken ben AK Parti'ye eğer akılları varsa biraz bir şey biliyorlarsa hemen bu Eylül'de seçim yaparlar. Alacakları oyları da biraz alırlar dedim. Ama muhalefet dedim ki kimse erken seçim istemesin. İstemesin bütün AK Parti bu, yani şu Şahap Bey'in, şu Nurettin Bey'in, Sayın Cumhurbaşkanı bu görüşleriyle ülke son bir şeyini yüzleşsin. Yüzleşsin. Ama bu kış göreceğiz. Bakın net olarak söylüyorum. Gıdada kara kış bizi bekliyor. Kara kış, feci kış. Şu gıda ürünü fiyatları yaz aylarında bu fiyatlarda kışın ne olacağını <clears throat> biz açlık ötesi bir şey yaşayacağız.
Yaşayacağız.
Açlık ötesi bir şey yaşayacağız.
Maalesef.
İnşallah yaşamayız. İnşallah bakın yanılırım. İnşallah yanılırım.
Hiçbirimiz istemeyiz.
Bütün temennim.
Ne hayat pahalılığını aklı başında kimse istemez.
Bütün temennim yanılmak. İnşallah yanılırım yani. Çok, çok zor.
Evet İbrahim Bey, bugünlük sona geldik.